Bugün huzurlarınızda dünya çapında veya bir Türk takımının getirebileceği en üst seviye hocayı getirmenin mutluluğunu, sevincini, güvenini ve geleceğe dair sunduğu umut, ışık, her şeyi bir araya koyduğumuz zaman bugün burada sizlerin huzurunda olmaktan dolayı şahsım ve yönetim kurulumuz adına son derece mutluyuz, memnunuz ve inşallah Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Fenerbahçe sadece futbolda değil, mücadele ettiği her kulvarda mutlu sona ulaşacak bir kapasiteye gelir. Diğer takımlarımızla ilgili de ilerleyen haftalarda açıklamalarımız olacak. Hocamızın başarısı, istatistikleri, aldığı kupalar, çalıştığı takımlar, bunları hiç konuşmaya bile gerek yok. Çünkü hepinizin malumu. Ama en önemlisi her zaman iki puan averajın üstünde bir noktada olması. Hocamızın bizi, bizim beklentilerimizi, hedeflerimizi ve şanlı camiamızı tanıması bizim işimizi biraz kolaylaştırdı. Çünkü çok fazla alternatifi ve talibi vardı. O da kendi has uslubu ve stiliyle dahi bize hiç renk vermeden sonradan öğrendik ki bayağı bir derinlemesine bütün önündeki fırsatları inceledikten sonra bizlerle olmaya, bizim yüzüncü yılımızda, ülkemizin yüzüncü yılımızda Fenerbahçe'nin teknik direktörünü yapmaya karar verdi. Dolayısıyla ne yaptık? Hocamız üç gündür burada. Kendisi biraz anlatır. Bugün gazetelerde gördük. Stadımızı gezdi. Kulübümüzün ofislerini gezdi. Samandıra'ya gitti. Orada birkaç saat harcadı ve çok enteresan geri bildirimleri oldu. Bir kere en önemli geri bildirim Fenerbahçe'nin imkanlarının en üst seviye bir kulüpte olan imkanlarla benzer, hatta daha iyi seviyede olduğunu. Samandıra ile ilgili yaptığı tespitler, otobüsümüzle ilgili yaptığı tespitler, duvarlarda olması gereken şeyler, işte fitness odasındaki makinaların konumundan tutun, duvarda olacak resimlerden toplantı salonundaki koltukların rengine kadar, otobüsümüzün dizaynına kadar pek çok konuda bize ev ödevlerini verdi. İnşallah biz de hepsini, çoğunu ayın on üçüne kadar, geri kalanlarını da sezon başlamadan eee, tamamlamayı arzu ediyoruz. Hocamız bir yıllık anlaşma yapmak istedi. Sorarsanız sebeplerini söyler ama tek sebebi gittiği her yerde bir yılla başlıyor.
Hani biz onu, o bizi tanıyacak. Ama şunu da biliyorum ki hocamız Fenerbahçeli bir şampiyonluk yaşadığı zaman kesinlikle buraya olan bağları, duyguları, hisleri çok daha güçlenecektir. Hiç bundan tereddütüm yok. Sonra birkaç saat her gün toplantı yaptık. Önümüzde yılın, önümüzdeki yılın planlamasına dair toplantı yaptık. Hocamız ona göre eksik bölgeleri ve bu eksik bölgelere her bir bölge için en az beşer alternatif ve bu alternatifler de sizlerin beklentinizin aksine kulübümüz içinde bulunduğu finansal durumu bilerek, değerlendirerek yapılmış, gerçekçi, ulaşabilir isimler olduğunu söyleyebilirim. Ve bu isimlerin hiçbiri de basında yok. Yani şu an basında sizler sayesinde çıkan isimlerin bir tanesi dahi doğru değil. Onu da üstüne basarak söylemek istiyorum.